Çağın hastalıklarının incelenmesinde bir önceki yüzyıla nazaran çevresel faktörler önemli bir yer tutuyor. Solunan havada tüketilen gıdalarla ağır metal toksinleri olarak anılan cıva, kadmiyum, benzen, kurşun gibi maddeler bulunabilir. Ve metabolizmaya karışan bu tür maddeler türlü hastalıklara sebep olabiliyor. Aynı şekilde endüstriyel gıdalardaki genetiği değiştirilmiş organizmalar, üretimde kullanılan tarım ilaçları ve yapay şekerler de vücutta birikerek toksik maddeye dönüşebiliyor. Vücutta biriken bu toksik maddeler sindirim sistemi rahatsızlıklarından depresyon ve cilt sorunlarına kadar pek çok hastalığa sebep olabiliyorlar. Bir tür volkanik kil olan bentonit kil, içerindeki elektromanyetik negatif yük sayesinde bakteriyel ve toksik maddeleri güçlü bir şekilde tutarak vücut dışına atma özelliğiyle tavsiye ediliyor. Bağışıklığın güçlenmesi için bentonit. Bentonit kil hem ağız yoluyla alınarak hem de cilde sürülerek kullanılabiliyor. İçilebilir bentonit kil, vücuttaki zararlı patojenlere bağlanarak bu zararlı maddelerin bağırsaklardan kan dolaşımına karışmasını engelliyor ve vücuttan atılmasını kolaylaştırıyor. Sıvı olarak tüketilebildiğinde kolon temizliği, mide rahatsızlıklarının giderilmesi, mineral takviyesi ve detoks için kullanılabiliyor. Cilt maskesi, kil yapısı, kil banyosu, saç maskesi ve diş macunu şeklinde de kullanılabilen bentonit kil bu şekilde kullanıldığında deri üzerindeki ve ağız içindeki toksinlere bağlanarak bölgenin temizlenmesini sağlıyor. Salgın hastalıklar döneminde Osmanlı hekimlerinin ilk aldıkları önlem vücudun bentonit ile kuvvetlendirilmesiydi. Salgın hastalıklarda bedenin kendi kuvvetlerini kullanılması çok eskiden beri öncelikle başvurulan bir önlemdi. Korunmada öncelik tini maltum dedikleri kil toprağıydı. Bugün bentonit kil denen ilaç olarak kullanılan beyaz kil salgın başlar başlamaz ilaç olarak kullanılmaya başlanıyordu. Bu killer hap şeklinde getirilerek satılırdı. Osmanlı hekimleri salgınlarda her gün ara verilmeden yarım kil tablet içmeyi tavsiye ederlerdi. Bentonit'in tüm virüslere karşı etkin olduğunu belirten bentonit uzmanı maden mühendisi Hamit Tecer, bentonit çok yüksek negatif iyon özelliği taşıdığı için içerisinde bulunan pozitif yüklü patojenlerin zararlı bakterileri ve tüm virüsleri mıknatıs gibi çekerek vücuttan atma kabiliyeti çok yüksektir. Bu yüzden virüsel tedavilerde geniş olarak kullanılıyor. Nanobit bentonit AIDS, kuş gribi ve gripte etkili olma ihtimali araştırıldığında bentonitin etkili olduğunu gösteriyor. Bentonit kilinin ve nanotik boyutunun ufak olduğunu biliyoruz.